Ve kendimce farklı bulduğum bir seansımı paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir hanımefendi gelmişti. Acısı gözlerine, yüzüne yansıyan, ne duyacağının korkusu onu tedirgin eden. Eli ayağı titriyordu. Çok heyecanlıydı. Beti benzi atıktı. Onu dinledikçe ona söylediklerim sonrası, sonra onun anlattıklarıyla şoka girdim. Ben prensip olarak seansa gelenlerle havadan sudan hariç hiç muhabbet etmem. Çünkü biz anlattık da bildi olmamalıydı benim doğrum. Ben ifade ettikten sonra konuşmaları seve seve dinleyenimdir. Güzel bayanın çok tüyler ürpertici bir hayat hikayesi vardı. Hanımefendi yıllar önce bir beyefendiye, genç bir delikanlıya aşık oluyor. Kendi genç, o genç. İlk defa aşkı yaşıyor. İliklerinde, ruhunda. Ve adının baş harfini duyduğunda bütün benliği mutluluk duyuyormuş ve titriyormuş. Şükür ki aynı sevdiğiye biri bir karşılık almış. İkisi de her geçen gün birbirine daha bağlı, birbirini daha çok seven ve asla vazgeçemeyen bireyler olmuşlar. Aşkları tam gaz devam ederken bunu evlilikle taçlandırmak istemişler. Beyefendi geliyor, kızın babasından kızı istiyor. O zaman töreler, adetler, şekiller, baba onay vermiyor. Durumu öğrendiğinde de hemen kızını başka biriyle evlendirmek istiyor. Kızcağız sevdiği adamla babasının arasında kalıyor. Sevdiceği yalvarıyor, yakarıyor. Ben sensiz yaşayamam. Kaçalım. Bir gün olur da babanı ikna ederiz, kaçalım. Ama kızcağız, ben babama bunu yapamam, ben kaçamam, benim babam beni öldürür, seni de öldürür diyor. Ve istemeyerek, hiçbir şekilde istemeyerek babasının onayladığı ev, adamla evleniyor.
Gel zaman git zaman hiçbir şekilde bir gün dahi bu adama ne bir sevgi ne bir sıcaklık hissediyor. Ona karşı hissettiği sevgiyi dile getirirken bir abi kardeş sevgisi gibi, bir baba sevgisi gibi, bir kuzen sevgisi gibi ama aşka ait hiçbir sevgi barındırmıyor. Ve bunun üzerine yıllar yılları kovalıyor. Bu genç kızı anne oluyor, anneanne oluyor, babaanne oluyor ama hiçbir zaman aşkını unutamıyor. Yıllar sonra Facebook'a dadanıyor ve Facebook'u öğrenip dadanınca sevdiği adamı merak ediyor. Bir tarafı eli ayağı titrerken, bir tarafı bul onu derken diğer tarafı tedirgin ve korku içerisinde. Acaba, acaba onu nasıl bulurum? Evli mi? Yaşıyor mu? Kesinlikle evlenmiştir. Ve onu buluyor. Eli ayağı titreye titreye onu oradan yazıyor. Yıllar önce sevdiği adam, çok ama çok sevdiği adam dönüyor. Aşklarını aşk katarak yaşıyorlar. İkisi de yıllar önce kaybettiği aşklarını deli divane şekilde yaşıyorlar. Ve o kadar inanılmaz ki kadının ayakları yerden kesiliyor. Hayatta en istediğine kavuşuyor. Ve adam ona tek bir şart sunuyor. Yıllar önce beni çiğnedin, mahvettin. Bizi bir daha bunu yaparsan asla görüşmem. Eşinden ayrıl ve biz hayatımızı sonuna kadar birlikte idame edelim diyor. Kadın artık onu bir daha kaybetmeyi göze alamıyor ki. Eşiyle konuşuyor ve boşanıyor. Boşanırken eşinin tüm şartlarını kabul ediyor. Nafaka almıyor. Ee, eşya almıyor. Ortak mallarını ona bırakıyor. Ve kadın tek celsede boşanıyor. Eşi durur mu? Kadına kızgınlığını evlatlarınla konuşarak yol alıyor. Anneniz diyor bunun için beni terk etti. Evlatlar anneyi terk ediyor. Asla anneyle görüşmek istemeyip anneyi hayatlarından siliyorlar.
Kadın yine yaralı mı yaralı, paramparça olan oldu, boşandı. Neyse diyor. Bir gün gelip de çocuklarıma kendimi kanıtlarım. Bir gün gelip de çocuklarıma kendimi ifade ederim. Bu arada sevdiği adam. Yıllar önce o babasının tercihiyle evlenince adam ülkeyi o acıyla terk ediyor. Ve hayatı boyunca hiç kimseyle evlenmiyor. Hayatını işine adıyor. İyi, ünlü bir iş adamı oluyor. Ama bana göre adam olamıyor. Kadın mutluluk halinde adamı arıyor. Diyor işte uçak biletimi aldım, geliyorum, senin ülkene yerleştirem, şu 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 oldu diyor. Adam coşkuyu veriyor. Tamam diyor, sen bir hafta daha dur. E, şu gün şu şekil hallederiz. Ve bunun üzerine de bunun üzerine de kadın mutlulukla o bir haftayı geçiriyor. Bir hafta sonra adamı arıyor ve adam diyor ki sen benim ömrümü yedin kırk beş yıl. Şimdi ben de senin ömrünü yiyorum. Ne halim varsa gör, ömrüm senden ötürü mahvoldu, senin de ömrün mahvolsun diyor. Ve bütün telefonlarını değiştirip kadınla irtibatı kesiyor. Nasıl insanlık bilemedim. Vardır bir bildiği bile diyemiyorum. Ama kadıncağız evinden, yurdundan, her şeyinden ve üstelik çocuklarından da oluyor. Çocuklarını aradığında çocuklar anneyi reddediyor. Para yok, pul yok, şekil yok. Kalabileceği arkadaşları da onu on on beş günden fazla barındıracak değil. Şükür Allah'a ki kadıncağıza araya birilerini koyup yatılı bir iş bulduk yaşlı bakması için. Evet, kadın hayatta diyetini ağır ödedi, sağlığından oldu, evlatlarından oldu. Tek elle tutunur nokta kendisini barındıracak bir böyle hem iş hem kalacak yer şeklinde böyle bir onun sistemine uyan şükür ki iş bulundu.
Çok etkilenmiştim. Öyle böyle değil. Sadece gördüğüm hayatına birinin gireceği ve mutluluğu olacaktı. Sonra bu kadıncağız geldi. Elhamdülillah ki bunun ruhunu, gönlünü okşayan, etrafında pervane olan bir adam girmişti hayatına. Birilerinin yıktığı hayatın, birilerinin yıktığı, mahvettiği hayatın yapı taşı, yapıcısı olarak. Evet, çok etkilenip çok üzülmüştüm ama sonradan da irtibatta olup onun hayatının mutluluğa dönüştüğünü görmek mutluluğum oldu. Neye güvenmeliydi insan? Neye güvenmeliydi? Ama ne kadar düşüyoruz desek de binlerce kez şükürler olsun. O en son noktada bazen bir kapı açılıyor ki işte o bize mucizeler oluyor. Mucizeleriniz bol olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.